Haber zamanından yeniden merhaba sevgili izleyiciler. Şimdi İzmir'deki o faciayla başlayalım bültenimize. Elektrik faciası ile ilgili soruşturma başlatan savcılık, Mazgal Hatt'ın projesinden sorumlu olan kişi ya da kişilerin kimliklerinin tespitini istemişti. Bu arada İzmir'deki elektrik kaçağı faciasına ilişkin 29 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. İzmir'de etkili olan sağanak yağış sırasında İnanç Öktemay ve Özge Ceren Deniz sokakta elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetti. İnanç Öktemay, Buca Yeni Yol Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Buca Kaynaklar Mezarlığı'nda toprağa verildi. Olayla ilgili savcılık soruşturma başlattı. 29 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Konuya ilişkin Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da açıklama yaptı. Tunç, iki kişinin hayatını kaybetmesiyle ilgili İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan adli soruşturma titizlikle sürdürülmektedir. Soruşturma kapsamında bilirkişi ön raporuna göre olayda sorumlulukları belirlenen 29 kişi hakkında gözaltı talimatı verilmiştir dedi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de İzmir'de Özge Ceren Deniz ve İnanç Öktemay'ın elektrik akımına kapılarak can verdiği faciaya ilişkin açıklamada bulundu. Özel açıklamasında kimse sorumluların kimliği, kurumu ya da partisine göre pozisyon almamalıdır dedi. CHP lideri Özel sosyal medya hesabından paylaştığı mesajında Deniz ve Öktemay'a Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve sabır diledi. Yürütülen adli ve idari soruşturmaları yakından takip ediyoruz diyen Özel'in mesajında bir daha benzer acılar yaşanmasın diye tüm soruşturmalar titizlikle yürütülmeli ve tüm sorumlular hesap vermelidir. Sorumluların paylarına düşen en ağır cezayı almalarının takipçisi olacağız ifadelerini kullandı.
Üstünlüğünün öncüsü yapmak iddiasındadır. Bu iddianın sahipleri olarak Türkiye'nin
Değerli izleyiciler, İzmir Konak'ta yaşanan olay adeta aslında göz göre göre gelen cinayeti gözler önüne seriyor. Sağanaktan kaçan ancak su birikintisindeki elektrik akımına kapılan iki kişi hayatını kaybetmişti. Kentin Yerel Gazetesi de aslında 5 sene önce kaçak elektrik akımını manşetine almış ve uyarmıştı. İzmir'de dün akşam aniden bastıran sağanak cadde ve sokakları göle çevirdi. Su birikintisinden karşıdan karşıya geçmek isterken iki kişi elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetti. Sağanak Konak ilçesi Alsancak semtinde etkili oldu. Yerdeki su birikintisinden geçmeye çalışan Özge Ceren Deniz yere bastığı anda elektrik akımına kapılıp yere düştü. Arkadaşının yere düştüğünü gören İnanç Öktemay da yardım etmek isterken elektrik akımına kapılarak yanına düştü. Çevredekiler müdahale etmeye çalıştı ama elektrik kaçağını fark edip geride durdular. Bölgeye gelen sağlık ekipleri iki yaralıya kalp masajı yaptı. Durumu ağır olan iki müzisyen hastanede hayatını kaybetti.
Hayatını kaybeden müzisyenlerden İnanç Öktemay'ın 10 yıl önce yaptığı paylaşım yeniden gündeme geldi. Olayla ilgili soruşturma başlatılırken esnaf tarafından kaçak elektrik akımını yetkililere bildirildiği ve önlem alınmadığı ifade ediliyor. Yaşanan acı olayın ardından Ege Telgraf 5 sene önceki arşivlerini ortaya çıkardı. Kentin yerel gazetelerinden olan Ege Telgraf gazetesi çözüm için illa biri mi ölmeli diyerek 5 sene önce uyarmıştı. Elektrik Mühendisleri İzmir Şubesi Yönetimi Alsancak'ta iki kişinin elektrik akımına kapılarak ölmesi üzerine bir açıklama yayınladı. Elektrik mühendislerine göre sorumlu, gerekli bakımları ve iyileştirmeleri yapmayan dağıtım şirketi. Elektrik Mühendisleri Odası açıklama yaptı. Alsancak'ta yaşanan facia elektrik şebekesinde su taşkınlarına karşı alınması gereken önlemlerin ihmal edildiğini ortaya çıkarmıştır dedi. İki kişinin elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetmesi üzerine bir açıklama yayınlayan Oda, Kasım 2023'te deniz suyunun yükselmesi nedeniyle yaşanan taşkını hatırlattı. O dönemde bölgeye elektrik verilemediğini vurguladı. GDS Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi bölgeye o dönem yeraltı kablolarını yer üstüne taşıyarak enerjilendirebildi. Trafo merkezleriyle dağıtım panoları ve binalar arasındaki besleme kablolarına yapılan ekler incelenmelidir diyen Oda, kendi teknik heyetlerinin yaptığı ilk tespitleri paylaştı. Heyetin tespitlerine göre olayın gerçekleştiği sokakta trafo merkezinden dağıtım panosuna giden kablolarda izolasyon hatası belirlendi. Bu izolasyon hatasından kaynaklı olarak suyla temas eden iki yurttaşımızın hayatını kaybettiği düşünülmektedir denildi. Elektrik Mühendisleri Odası İzmir Şubesi elektrik dağıtımının kamu hizmeti olduğunu vurguladığı açıklamasında dağıtım şirketleri şebekesini günün teknolojisine göre yenilemek zorundadır. Odamızın hesaplamalarına göre 4 kişilik bir ailenin asgari aylık 230 kWh enerji tüketmesi öngörülmektedir. Bu tüketimin aylık faturası 1 Temmuz 2024 itibariyle 476 lira 6 kuruştur. Ortalama faturanın %66'sı yani 314 lirası dağıtım bedeli adı altından bu şirketlere aktarılmaktadır denildi. Diyarbakır ve Mardin'deki yangınlarda 15 kişinin yaşamını yitirdiği hatırlatılan açıklamada Çınar Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ön raporuna atıf yapılarak şebeke sorunlarının aşırı sıcaklarda yangına, yağışlarda ise elektrik kaçağına neden olması normal kabul edilmemelidir ifadeleri kullanıldı. Elektrik Mühendisleri Odası kalıcı çözüm için kamu hizmeti olan elektrik dağıtımının bir an önce kamulaştırılması çağrısı yaptı. Bunun için Kamulaştırma İdaresi Başkanlığı kurulmalıdır denildi.
Bir açıklama da Türk Tabipleri Birliği'nden geldi sevgili izleyiciler. İzmir'deki facia ile ilgili yapılan açıklamada olayla ilgili etkin bir soruşturma yürütülmesi ve sorumluluğu olanların cezalandırılması çağrısı yapıldı. Açıklamada sorunun daha önce bir köpeğin ölümüne, çok sayıda yurttaşın şikayetine ve basında yer alan haberlere karşın ısrarla çözülmemesi sorumsuzluğun ve ihmalkarlığın apaçık göstergesidir ifadesine yer verildi. Sorumluluğu olanların cezalandırılması çağrısı yapıyoruz denilen açıklamada güvenli ve sağlıklı kentlerde yaşamak haktır ifadeleri kullanıldı. Tıp öğrencisi Özge Ceren Deniz'in hayatını kaybetmesine yönelik taziye mesajı yayınlayan Ankara Tabip Odası da mesajında Özge Ceren Deniz ve ona yardım etmek isteyen İnanç Öktemay büyük bir ihmaller dizisi sonucunda hayatını kaybetti ifadelerine yer verdi. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyoruz. ABD'nin Pensilvanya eyaletinde düzenlediği mitingde saldırıya uğradı Donald Trump. Ancak sağlık durumunun iyi olduğu açıklandı.
And then the worst president in the history of our country took over.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasım ayında düzenlenecek seçimler için Cumhuriyetçi Parti'den aday olan eski başkan Donald Trump, Pensilvanya'da bir mitingde kürsüden destekçilerine hitap ettiği sırada silahlı saldırıya uğradı.
Take a look at what happened.
Sağ kulağından yaralanan Trump'ın sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Olayda mitinge katılanlardan bir kişi öldü, iki kişi de yaralandı. ABD Gizli Servisi şüpheli saldırganın miting alanının dışındaki yüksek bir yerden kürsünün bulunduğu noktaya birçok kez ateş ettiğini ve saldırganın etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Donald Trump hastanedeki kontrollerinin ardından New Jersey'deki evine döndü. Soruşturmayı devralan ABD Federal Soruşturma Bürosu FBI saldırıyı suikast girişimi olarak tanımladı. Trump'a miting sırasında suikast girişimi düzenleyen ve olay mahallinde öldürülen kişinin 20 yaşındaki Thomas Matthew Crooks olduğu açıklandı. FBI açıklamasında silahlı saldırganın Bethel Park'tan 20 yaşındaki Thomas Matthew Crooks olduğunun tespit edildiği belirtildi. Soruşturmanın devam ettiği ifade edilen açıklamada olay hakkında bilgi sahibi kişiler FBI'ın internet sitesine veya doğrudan telefon üzerinden bilgi paylaşmaya çağrıldı. ABD Başkanı Joe Biden herkesin Trump'a yönelik saldırıyı kınaması gerektiğini belirtti.
$5 trillion over the next 10 years.
ABD'de bu tür hastalıklı şiddete yer yok dedi.
Close. Project 2025 is going to let him round up over 10 million people in America and put them in detention camps.
Biden, Trump'a yönelik saldırının ardından basına kısa bir açıklama yaptı.
Project 2025 is going to let him round up over 10 million.
Bu tür olayların gerçekleşmesine izin verilmemesi gerektiğinin altını çizen Biden, buna asla göz yumamayız diye konuştu.
You heard him say it. You heard him say he wants to do it. That's what he says he's going to do.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, eski ABD Başkanı Donald Trump'a seçim kampanyası sırasında düzenlenen silahlı saldırıyı kınadı. Sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Trump'a ailesine ve sevenlerine en içten geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum dedi. Erdoğan açıklamasında ABD seçimlerine ve küresel istikrara gölge düşmemesi için saldırıyla ilgili tahkikatın en etkili biçimde yapılacağına, faillerin ve azmettiricilerinin en kısa sürede adaletin huzuruna çıkarılacağına inanıyorum. Türkiye olarak dost ve müttefik ABD halkının yanında olacağız ifadelerini kullandı.
15 Temmuz.
AK Parti Kayseri İl Danışma Meclisi toplantısına katılan AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, konut yapı kooperatifleri mağdurları tarafından protesto edildi. AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, AK Parti Kayseri İl Danışma Meclisi toplantısına katıldı. Burada konut yapı kooperatifleri mağdurları tarafından protesto edildi. Toplantının yapılacağı salonun önünde yüzlerce mağdur toplandı. Elitaş salona girdiği sırada yurttaşlardan biri "Bu kadar vatandaş mağdur oldu, duyun sesimizi kaçmayın" diye seslendi.
Vatandaşı dinle vatandaşı!
Mağdur olduğunu söyleyen bir başka kişi ise Elitaş'ın ardından hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz diye tepki gösterdi.
Külliyenin önünde kendinizi yakacak duyacaksınız bizi. Bize bir dakikalarını ayırmıyorlar, yazıklar olsun ya. Külliyenin önünde yakacak duyacaksınız. Neye dinleniyorsunuz?
Protestocular 10 yılı aşkın süre önce üyesi oldukları kooperatife borçlarını ödeyerek tapularını alan ancak sonrasında yasadaki boşluk sebebiyle mağduriyet yaşadıklarını ve kendilerine yeni borçlar çıkarıldığını söyledi. Yaşananlar sonrasında Elitaş mağduriyet yaşandığını söyleyen kişilerle bir araya gelerek sorunun çözülmesi için çalışma başlatılacağını söyledi. Sokak hayvanları ile ilgili düzenlemeler içeren kanun teklifi ile ilgili tartışmalar sürüyor. Konuya ilişkin bir tepki de İstanbul Barosu Hayvan Hakları Merkezi'nden geldi. AK Parti'nin meclise sunduğu Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifine gelen tepkiler büyüyor. İstanbul Barosu Hayvan Hakları Merkezi tepki çeken düzenlemeye ilişkin devlet eliyle hayvanların katledilmesine yönelik tasarıya hayır diyoruz dedi.
Yükümlü olduğu üzere hayvanları korumakla görevli belediyelere katil olma imkanı tanıyan, günlerce çalışma yapan, katliamı güzelleyerek binlerce masum canı alma planlarını kamuoyunun talebiymiş gibi lanse eden tüm yetkililer hukuk tarihinin utanç timsali, kara bir lekesi olacaktır.
Çözümden, vicdandan ve hakkaniyetten uzak, kan kokan bu tasarı üzerinden hayvanların yaşam hakkını tartışma konusu yapanları tarih utançla anacak ve hiçbir zaman affetmeyecektir.
İstanbul Barosu Hayvan Hakları Merkezi adına açıklama yapan Avukat Bahtiyar Güler, tasarının yasalaşması halinde kanlı yasa olarak anılacağını dile getirdi.
Bakanlığından belediyesine, siyasetçilerinden memurlarına 20 yıldır hiçbir sorumluluğunu yerine getirmemiş, siyasi iktidarın takdirine bırakacak hiçbir canımız yoktur. Vermediğiniz canı alamazsınız. Bu tasarının yasalaşması halinde tasarı kanlı yasa olarak anılacaktır.
Açıklamada tasarıya karşı her türlü mücadelenin verileceği bildirildi.
Herkese çağrımızdır. Bugün mahallede yolunuzu gözleyen dostlarınızın gözlerinin içine bakın ve onları öldürmelerine izin vermeyeceğinizi söyleyin. Tasarıya karşı her türlü mücadeleyi vereceğimize kamuoyuna saygıyla bildiriyoruz. Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin.
Sokak hayvanları düzenlemesi tartışmalarına CHP Genel Başkanı Özgür Özel de katıldı. CHP lideri sosyal medya hesabından paylaşım yaparak katliam yasasına hayır dedi. Özel, barınakta tanıştığı engelli köpek Mira'yla fotoğraf paylaşarak yasayla Mira gibi engelli hayvanların da uyutulacağını dile getirdi. Özgür Özel, sahipsiz dostlarımızın sorunları ve onların sokaklardaki varlığından duyulan endişeler yalnızca bilimsel, etik ve insani bir yaklaşımla çözülebilir. Katliamların önünü açan kanun teklifleriyle değil ifadelerini kullandığı paylaşımda katliam yasasına hayır etiketini de kullandı. Kamu personeli seçme sınavı süreci genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimleri oturumlarıyla başladı. KPSS eğitim bilimleri oturumuysa bugün saat 14.45'te yapılacak. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nce ÖSYM 1,5 milyona yakın adayın başvurduğu kamu personel seçme sınavı lisans sınavının genel yetenek, genel kültür oturumları başladı. Türkiye'de 81 il ve Lefkoşa'daki 135 sınav merkezinde uygulanan KPSS oturumlarının ilki genel yetenek, genel kültür testiyle saat 10.15'te başladı. İlk oturuma 1.470.487 aday başvuru yaptı. Adaylara çoktan seçmeli 120 soru için 130 dakika verilecek. Genel yetenek, genel kültür oturumu 4017 binada toplam 75.064 salonda uygulanıyor. Oturumlarda toplam 270.927 görevli yer alıyor. KPSS Eğitim Bilimleri oturumu ise bugün saat 14.45'te yapılacak. Muharrem ayı geldi, aşure kazanları kaynayacak ancak eskinin büyük aşure kazanlarının yerini küçük tencereler aldı sevgili izleyiciler. Yurttaşlar artan fiyatlar sebebiyle aşure yapmaktan bile mahrum kaldıklarını belirtiyor.
Çocuklarımız biri birini alıyor, biri birini alıyor. Hepimiz birleşiyoruz, bir evde bir aşure yapabiliyoruz.
Muharrem ayı geldi. Aşureler kaynayacak. Ancak tezgahlarda fiyatlar el yakıyor. Aşurenin içine girecek 12 temel ürünün hepsinden birer kilo alınsa bir kazan aşurenin maliyeti 2000-3000 lirayı buluyor.
Eskiden kazan kazan yapılan aşureler şimdi küçük tencerelerde kaynıyor.
Vallahi bütçemiz işte dediğim gibi anca 350-400 bilemedim 500 liralık düşünüyoruz yani. O da yapacağımız ufak bir tencere. Anca dağıtacağımız 15 eve varmaz bilene yani. Büyük kazanlarla yapıyorduk. Bütün komşularımıza dağıtırdık. Şimdi binanın içine anca dağıtabiliyoruz. Fiyatlar pahalı olduğu için o kadar yorganımıza göre uzatıyoruz ayağımızı. Yapamıyoruz fazlasını. Fazla konumuza komşumuza dağıtamıyoruz. Anca binamızın içine dağıtabiliyoruz.
Pahalı. İmkanı yok. Yarımın yarısını anca alabilir, gücümüz yetmez. İşte 2 kilo almış olsam 1 milyarın gitti. İşte hayat gerçekten çok pahalı.
Yurttaşlarsa artan fiyatlar karşısında kara kara düşünüyor.
Üzüm alacağım, fıstık alacağım, ceviz alacağım, kayısı alacağım. Ondan sonra fındık alacağım. Yarımşar kilodan hesap et. 1 milyarı geçer. Onu da yapamıyoruz. Ondan bile ne kaldık? Çorbadan bile kaldık. Ben büyük kazanlarla yapıyorduk.
Şimdi nasıl yapacaksınız?
Şimdi de ufak kazanla ya 1 kilo ya 2 kilo alıyor. Ancak bir eşimiz dostumuz geliyor o kadara.
Artan fiyatlardan esnaf da şikayetçi. Aşure ürünlerinin Muharrem ayında satıldığını söyleyen esnaf satışların geçmiş yıllara göre çok azaldığını belirtiyor.
100 gram incir alıyor zaten o 30 lira yapıyor. Ceviz çalıyor 30 lira yapıyor. Fındık 45 lira yapıyor derken yani toparlasan 150'şer gram almış olsa 500-600 lirayı buluyor.
Peki hepsinden birer kilo alsa?
O mümkünatı yok da zaten o da 2000 lirayı geçiyor. Zaten 15 günde açıyoruz. Bir aylığına açıyoruz biz burayı. 15 günde doğru dürüst hiç satışımız yoktur zaten. Yani kimse alamıyor, alma gücü de yoktur yani.
Çocuğumuzun biri fındık alıyor, biri ceviz alıyor, biri üzüm alıyor, biri de yarmasını alıyor. Anca öyle yapabiliyoruz.
Ne kadar, kaç kişilik yapacaksınız mesela?
Mesela çocuğumuz ayla 5 kişi ise 5 kişilik yapıyoruz ama ya, imkan olursa yapıyoruz, imkan olursa yapamıyoruz. Ben dağıtsam dağıtsam anca 5 komşum var, 5 komşuma verebilirim. Başka daha aşırısını veremeyim, değil mi? Yani içinde şekerin kilosunu sorun önce, yarmayı sorun, cevizi sorun, kayısıyı sorun, üzümü sorun. Bakıyorsunuz işte görüyorsunuz, alabilir miyiz? Maaş 10 lira. Ekmek mi alacağız, üzüm mü alacağız, ne alacağız?
Ağrı'da yüzme bilmeyen çocuklar, yüzme bilmeyen kalmasın projesi kapsamında boğulma riskine karşı eğitiliyor. Projeyle yetenekli olan çocukların da spora kazandırılması hedefleniyor. Ağrı'da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nca başlatılan Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında yüzme eğitimleri başladı. Deneyimli antrenörler eşliğinde eğitim alan çocuklardan yetenekli olanların yüzme branşında devam etmeleri sağlanacak. Eğitimle yaz sıcaklarında boğulma riskinin önüne geçilmesi de amaçlanıyor. 3000'e yakın çocukla başlayan projenin eğitim öğretim sezonu başlayıncaya kadar 5000 çocuğa ulaşması hedefleniyor. Gençlik ve Spor İl Müdürü Ahmet Çelebi, projenin Ağrı'da gerçek manada yüzmeyen kalmayana kadar devam ettirileceğini söyledi.
Denizlerde yaşanılan durumlar, boğulmalar, bununla alakalı da çocuklarımızın yüzmeyi öğrenmesi adına çok değerli. Biz de inşallah Ağrı ilinde yüzme bilmeyen kalmasın projesini gerçek manada yüzme bilmeyen olarak devam ettireceğiz. Buradaki tüm çocuklarımıza, gençlerimize ulaşarak tüm tesislerimizle Spor Hizmetleri Müdürlüğü bünyesinde bütün antrenörlerimizle beraber hizmet etmeyi hedefliyor ve devam ediyoruz.
Sporla devam ediyoruz. İngiltere ile İspanya'nın karşı karşıya geleceği 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası final maçı bugün saat 22'de başlayacak değerli izleyiciler. 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası Euro 2024 finalinde bugün İspanya ile İngiltere karşılaşacak. Almanya'nın başkenti Berlin'deki Olimpiyat Stadı'nda saat 22'de başlayacak final maçı TRT1'den naklen yayınlanacak. B grubundan gol yemeden 3'te 3 yaparak lider çıkan İspanya son 16 turunda Gürcistan'ı, çeyrek finalde ise uzatmalar sonucunda ev sahibi Almanya'yı eleyerek yarı finalist oldu. İspanyollar yarı finalde de Fransa'yı 2-1 yenerek adını finale yazdırdı. İngiltere ise Danimarka, Slovenya ve Sırbistan'ın bulunduğu C grubunu 5 puanla lider tamamlayarak son 16 turuna yükseldi. Turnuvada İspanya 4. İngiltere ilk şampiyonluğunu elde etmeyi amaçlıyor. İngilizler Euro 2020'de Londra'da oynanan final maçında İtalya'ya penaltılarla mağlup oldu. İsrail güçleri daha önce güvenli bölge ilan edilen Han Yunus kentindeki El Mevasi mülteci kampına hava saldırısı düzenledi. Saldırıda en az 71 kişi hayatını kaybetti. Yaklaşık 300 kişi ise yaralandı.
İsrail ordusu Han Yunus kentinin batısında yer alan El Mevasi mülteci kampına savaş uçaklarıyla saldırdı. Bölge İsrail güçleri tarafından güvenli bölge olarak belirlenmiş ve savaştan kaçan çok sayıda sivil bu bölgeye yerleşmişti. Filistin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada saldırıda en az 71 kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Açıklamada 289 kişinin ise yaralandığı ve yaralıların arasında durumu ağır olanların bulunduğu ifade edildi. Han Yunus'taki Nasser Hastanesi yetkilileri hastanenin daha fazla yaralıya bakacak kapasitesi olmadığını açıkladı. İsrail güçleri kasıtlı bir şekilde yerinden edilmiş Filistinli sivilleri hedef almakla suçlanıyor. İsrail ordusundansa saldırıda Hamas'ın askeri şefi Muhammed Deif'in hedef alındığı açıklaması yapıldı. Film setinde kazayla ölüme sebep olması nedeniyle yargılanan ünlü aktör Alec Baldwin'in davası düştü. Davanın ikinci kez düşmesiyle Baldwin bir daha yargılanmayacak.
Of dismissal is the only warranted remedy. The jury has been.
ABD'li aktör Alec Baldwin 2021'de Rest filminin setinde kazayla elindeki silahı ateşlemiş, merminin isabet ettiği görüntü yönetmeni Helena Hutchins hayatını kaybetmişti. Yönetmen Joel Souza ise yaralanmıştı.
With respect to the jury, I don't imagine you all.
Kasıt olmadan ölüme sebebiyet verme suçlamasıyla yargılanan Baldwin'in davası düştü. Aktör kararın açıklanmasının ardından gözyaşlarını tutamadı. Suçlamaların ikinci kez düşürülmesi nedeniyle Baldwin bir daha yargılanmayacak. Küresel ısınma fiziken yaşadığımız bir gerçekliğe dönüştü. Meteorolojinin tespitlerine göre geçtiğimiz Haziran ayı son 53 yılın en sıcak ayı olarak seçildi. 2024 Haziran ayı şimdiye kadarki en sıcak Haziran olarak kayıtlara geçti. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Meteoroloji Genel Müdürlüğü sıcaklık verilerini paylaştı. Türkiye genelinde 1991-2020 yılları arasında Haziran ayında ortalama sıcaklık 21,8 derece olarak kayda geçti. Geçen ay 25,4 derece ölçülen sıcaklık normallerin 3,6 derece üzerinde tespit edildi. Sıcaklık analizlerinde 1971'den itibaren yapılan karşılaştırmaya göre 2024 Haziran'ı son 53 yılın en sıcak Haziran ayı olarak kaydedildi.
Verilerde bölgeler arası en düşük ve en yüksek sıcaklık derecelerine de yer verildi. Marmara bölgesinde en düşük ve en yüksek sıcaklıklar Balıkesir'de kaydedildi. Kent 11.2 dereceyle bölgedeki en düşük, 41.4 dereceyle de en yüksek sıcaklığı gördü. Ege bölgesinde ortalama sıcaklıklar bölge genelinde mevsim normallerinin üzerinde kayda geçti. Bölgenin geçen ay ortalama sıcaklığı 28.2 derece olarak ölçüldü. Akdeniz'de en düşük sıcaklık 11 dereceyle Kahramanmaraş Göksu'nda, en yüksek sıcaklıksa 44.7 dereceyle Antalya Manavgat'ta kaydedildi. İç Anadolu'da en düşük sıcaklık 2.7 derece olarak Sivas Kangal'da, en yüksek sıcaklık 39.3 dereceyle Ankara Polatlı'da kayıtlara geçti. Karadeniz bölgesinde de en düşük sıcaklık 4.8 dereceyle Bayburt, en yüksek sıcaklıksa 39.7 dereceyle Düzce ölçüldü. Doğu Anadolu'da ise 1.6 dereceyle Erzurum en düşük sıcaklığı görürken en yüksek sıcaklığı ise 40.1 ile Elazığ Palu ilçesi oldu. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de en düşük sıcaklık 13 dereceyle Batman'da, en yüksek sıcaklıksa 47.8 dereceyle Ceylanpınar'da kaydedildi. Kültür Sanat'ta devam ediyoruz.
Tenhalarda kim kime çatmış bilmem. Öğret bana beni sevmeyi, yetmez yaşım.
Alternatif Rock'ın sevilen ismi Can Bonomo 26 Temmuz'da Ankara Cem Modern'de dinleyicileriyle buluşacak.
Dillerim susmuş. Her gün.
İngiliz grup Massive Attack İstanbullu hayranlarıyla buluşuyor. Grup 23 Temmuz'da Bonus Park Orman'da sahne alacak. Shakespeare'in unutulmaz eserlerinden Otello 19 Temmuz'da Moda sahnesinde. Kemal Aydoğan'ın yönetmenliğini üstlendiği oyunun kadrosunda Caner Cindoruk ve İlay Erkök yer alıyor. Filizlendiğimiz Bir Çatlak sergisi 20 Temmuz'a kadar İstanbul Sanatoryum'da ziyaret edilebilir.
Dansın Ritmi gösterisi 1 Ağustos'ta Hocapaşa Kültür Merkezi'nde. Gösteride Osmanlı saray dansları, Anadolu'nun farklı bölgelerinin dansları ve oryantal danslar ritim ile harmanlanarak çağdaş bir koreografi ile seyirciye sunuluyor.
Bültenimizi noktalıyor sevgili izleyiciler. Yeniden görüşeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.